Arkadaşlar merhaba. Uzun zamandan beri bu şekilde kuş çekmeye veya doğaya giderken bir vlog yapmamıştım. Ama çok önemli bir kayıt ve çok önemli bir an olduğu için böyle bir şey yapmaya karar verdim. Canlı yine ve Samandağ Miliyah'ta yine diyeceğim. Çünkü Miliah bölgesi gerçekten hem Emin sayesinde çok bilindi, hem de neredeyse Türkiye'ye gelen ilk türler, nadir türler, az görünen türler gibi birçok o hayvanın geldiği, konakladığı ve uğradığı bir bölge. Daha önce de hatta Emin sayesinde çok ilginç olacak Çöl Koşarı diye bir arkadaşla tanışmıştım. Gene Emin paylaşmıştı ve gitmiştim. Bana yol göstermişti. Çok kolay bulmuştum. Bu da aynı şekilde çok güzel bir kayıt. Doğu cılıbıtı dediğimiz bir tür. Ben ise Adana'dan deliler gibi trafikte şu anda bayram dönüş günü ve Adana'ya geliş tabii. Gidiş normal ama Adana'ya dönüşte çok fazla. Ya bu gece sabahlarım orada ya da bilmiyorum artık bir şekilde döneceğim. Ama o kuş için değer, böyle kayıt için değer. Zaten gün kararmasına da 3,5 saatimiz falan var. Benim bir saatlik yolum var. Trafik çok olmazsa tabii bir saat. Umarım o 1-2 saat içerisinde kendisini bulurum diye umut ediyorum. Bu saydığım arkadaşlar dışında da Ali Can arkadaşım sayesinde de konumunu da biliyorum ve o ilk bulanlardan biri zaten, Emin gibi. Kendisi oralı ve çok iyi bir haberci ve doğa fotoğrafçısı diyebilirim. Onun da yardımı var. Bunu söylemeden geçemeyeceğim. Şimdi yola çıktım, gidiyorum arkadaşlar. İnşallah bulurum ve kayıt altına alırım. Sizlerle de paylaşırım. Bulamazsam bu kayıt çöp olur zaten gibi geliyor bana. <laughs> Görüşürüz. Evet arkadaşlar. Işık, son ışık, yani gün batmak üzere ve ucu ucuna yetiştim desem yeridir. Gerçekten dedikleri kadar çok tatlı bir türmüş. Işık gerçekten çok kötü şu anda. Kameradan güzel görünüyor, farkındayım. Ama en azından kayıt altına alabilmiş oldum. Şahane bir duygu gerçekten arkadaşlar. Tüm çekimleri size paylaşacağım arkadaşlar. Tam karşımda duruyor şu anda.